Geldi. Hepinize dur lan. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu birazcık komik oldu. Yanlışlıkla kamerayı yanlış tuttum. Arkadaşlar bugün İsmail'le maç yapacağız. İsmail hazır mı?
Hazır.
Dur lan, ben Mbappe'yi alacağım.
Şimdi bir ilerle.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Bu videoya kaç like gelsin İsmail? Oğlum ileri bassana.
Bu videoya 1000 like gelsin.
Ne bini lan?
1000 gelsin.
Arkadaşlar benim için de 5000 like. Yani toplam 6000 like değil mi?
Oha, ikinizde de Xavi var lan.
İsmail de burada. Evet.
Arkadaşlar benim takımım resmen ezikler takımı.
Ama arkadaşlar az önce Xavi'yi aldığımız için İsmail'e takımı uçabilir. Bugün inşallah uçmaz İsmail'in takımı da. Zaten uçuyordu ama yalnız Mbappe abi. Şu, hocam.
Hayır oğlum, orada benim de ayağım kaydı. Yani ben sana kaymaya çalışmıyorum.
Dur yalnız sana bir...
Uy, hadi hadi Robert Lewandowski.
Oha.
Hadi Robert Lewandowski.
Abi Aşraf Hakimi ondan daha hızlı olduğu için.
Hadi Robert Lewandowski'ye doğru şimdi döndü. Hadi Robert Lewandowski.
Sakın, sakın. Tamam, tamam. Sakın. Baltasar'ın ayağını kıralım. Tamam. Hakem herhalde bizi tutuyor yine.
Abi ben bugün uçuyorum sanki lan.
Uçmuyor oğlum daha.
Xavi aldığımdan beri.
Xavi'yi az önce aldın oğlum.
Evet.
O zaman nasıl uçuyorsun? Allah'ını seversen ya. Abi ne oldu hocam? Ha, offside, offside. Şu yalnız yenileceksin ha sanki.
Hı hı.
Belki kazanabilirsin ha. Çünkü Xavi'yi aldığın için. Xavi çok iyi bir oyuncu. Aman ne? Xavi teknik direktör lan, doğru ya. Dur. Dur yalnız. Courtois'ın ayağını kıralım mı? Yok, kıramadık. Üf. Saka. 99'luk olduğu için kimse durduramaz Saka'yı. Normalde Saka yüzlük de ama şey koyduğum için, sol beke koyduğum için. Yoksa overall daha çok artardı da.
Yalnız İsmail geliyor. Bak burada hata yaptı. Burada gerçekten büyük bir hata yaptı. Yalnız Mbappe kimse durduramadı onu. Mbappe.
Courtois! Kral be. Kral be.
Courtois herhalde bu takımın şu anda yıldızı değil mi? En iyi oyuncusu.
Bilmiyorum, olabilir.
Ama gol attık. Merak etme İsmail ya. Diğer yarı Ronaldo falan da gelecek. Daha fazla gol yiyebilirsin.
Ben diğer yarı bir 28-0. Şu an 2-0. Evet.
Çok iyi gol atmadım mı? Dur.
Evet.
Bak böyle gidiyoruz.
Berat abi sürekli atlaya basalım ya.
Tamam. Ben sadece bunu sana göstermem.
Arkadaşlar şu an burun kanaması geçiriyorum.
Neden?
Kanıyor mu lan? Az önce daha çok kanıyordu da elimle şey yaptım.
Arkadaşlar İsmail'e bir geçmiş olsun yorumlarda alalım. Kayırmayana dedik. Dikkat. Barella. Yalnız Lewandowski ile geliyorsun. Locatelli araya girdi. Tamam. Bu arada Locatelli benim gözümde kötüleşti ya. Ben Locatelli'yi şey yapmak istiyorum. Değiştirmek istiyorum başka bir şeyle de. Yani başka iyi kişimiz de yok. Yalnız Messi gidiyor. Messi bu adam neyin nesi gidemedi.
Abi Van Dijk çok iyi şey.
Keşke Ramos olsaydı bende. <laughs> Ramos olsaydı şu anda hiç hiç geçemezdim sen burayı. Yalnız Lewandowski ile geliyorlar. Kale. Kalecimiz arkadaşlar 92'lik olduğu için ilk yarı bitti.
Hocam bitir. Berat abi direkt ilerle. Ha sen şey yapacaktın.
Ronaldo ile Neymar'ı alacağım arkadaşlar. Buradan bir Neymar. Buradan da bir Ronaldo. Bir de abi Kounde'yi alıyorum. Bir de Van Dijk'ı alacağım.
Tamam hadi.
Van Dijk.
İlerle.
Başlıyoruz.
Hiç gol sevinci falan almıyorduk.
Evet, Ronaldo geldi yalnız bize. İyi oldu bu. İsmail arkadaşlar normalde nerede Ronaldo olursa o kişiye topu veriyordu. Artık alışkanlığı bitirmiş. Allah'a şükür. Yani rakiplerini ondan da sürekli gol attırıyordu.
Yalnız Ronaldo iyi gitti.
Roberto Carlos. Abi Courtois fena.
Oy. Aslında çok iyi, fena da değil de.
Evet beyler şu ama arkadaşlar şu an biz Berat abimle maç yapmıyorduk.
Uzaktan vurdum.
Ben öyle 7-1 yenildim ya. 7-1 nedir abi? Hadi be.
Yalnız ben şey de yapamıyorum ha. Atakta sana şey yapamıyorsun. Bak. Hata yaptın ya.
Kim?
Sen normalde direkt sprinte depar ve baskıya basacaktın. Gole gidecektin. Ama sen gittin pas verdin.
Abi gidemiyorum ki ben o zaman.
Oğlum, bizim savunmamız çok fazla ya. Savunma fazla bizde. Bak bak baba. Ronaldo'yu kaydırmayacağız. Ronaldo kırmızı yemesini istemiyoruz. Yerse kötü olur. Yalnız baba gidiyor. Baba. Ronaldo geçirecekti. Rakibini de almadı. Almadı.
Oha hocam bu ne?
Abi internet gitti ya. Ronaldo. Bakayım suyu yapacak mı?
Ronaldo niye 15 lan? Ronaldo niye 15?
Ne yapayım? Ne bileyim oğlum. Ronaldo'yu 15 yaptım ben. 15'e daha yakışır sandım. 15'te daha iyi zaten. Yani formu falan açılıyor. Ronaldo verdi Neymar'a, veremedi. Yalnız Ronaldo, Cristiano, Neymar, Neymar. Saygı. Saygı yaptım. Oha, Ronaldo ile bak ne yapıyorlar. <laughs> Bir dakika lan. Arkadaşlar bundan sonra çeyrek final maçı da yapalım mı ise? Ya da yapmayalım.
Yaparız. Yapalım oğlum.
Arkadaşlar yapalım mı? Yorumlara tekrardan yazın. Oh be. İso bana vereceğim mi Ronaldo olduğu için? Yoksa?
Ne alaka?
<laughs> Normalde sen bir kere yapmıştın. Üf, Messi. Bir de Messi atsın. Tüm efsaneler atmış olur öyle. Hem Messi hem Ronaldo hem Mbappe hem de Neymar. Yalnız Messi atamadı. Messi atamadı. Dur lan, Messi'nin atmasını istiyoruz. Van Dijk helal olsun lan. Van Dijk iyi katkı verdi. Aman aman.
Hadi.
Hayır o bir kaleci. Bu nasıl bir kaleci? İsmail böyle. Beyni dağılıyor çocuğun. İso direkt kullan.
Yalnız abi bayağı uzağa attım. Hadi.
Oğlum oradan geçer mi sanıyorsun? Dur bir dakika. Bizim kime atmamız lazım? Messi'ye.
Çekmiyor ki.
Oğlum ya bizde Messi de... Oğlum dur, internet çekmiyor bu arada. Hocam. Sakın sakın kale kale kale.
Hadi. Gol.
Ya şaka mısın ya? Van Dijk kaptırdı orada arkadaşlar. Van Dijk.
Abi neyse yine de sen 4-1 yeniyorsun yani.
Keşke uzun. İso bir tane daha maç yapalım, berabere kalsın.
Tamam.
Ya da yok, berabere kalmasın. Yalnız Lewandowski ile tekrardan geliyorsun. Oha oğlum, maçımı çeviriyorsun. Bu ne? Oğlum maçımı çeviriyorsun lan. 4-2. Dur. Dur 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 dur.
Abi dakika 92'miş.
Sakın ha. Bir daha bir tane daha gol yemeyelim. Tamam. Lewandowski'nin abi faul verdi sandım. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Burada bir video var. İsmail size bir görüşürüz desin, kapatacağım.
Görüşürüz.